Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ali dayım nasılsın bakayım, iyi mi?
Şükür be şükür.
Ha.
Yaşlılığa uğraşıyoruz.
Ha. İyisin maşallah sen benden.
Ha?
Hastayım dedim ki ben.
İyiyim oluyor. Ay gerçek hastayım ya.
Halil dayım dedim ya abi.
Ya akşamlar iyiydim, sabah kalktım.
Allah şifa versin.
Bir alarm, alarm, devam, devam. Şey yaptık. Akşam etmedik böyle.
Yani.
Gölgede, evin içinde yatmayalar. Sizin sorularınız ne? Ne yani?
Ya şimdi biz Denizli'den senin için geldik özel.
Biz var ya. Biz ne istiyoruz biliyor musun?
Ha.
Sabit geldi dedi ki ya sizin kanyonda faaliyet var. Projeli güzel bir şey yapılıyor.
Ha, oraya gitmedim ben ama.
Ama bunların bir hikayesi olur etrafının. Ayrı bir yeri bir şeyler yapılacak. Tamam mı?
Oraya.
Cavur'un Hizarı diye bir şey varmış dedi.
Ha, ondan babam söyledi, oradan aldım ben bilgi.
Duymuş bir yerde. Ha. Şimdi biz orayla alakalı Halil dayım bizi ne var istedim anlat.
Şimdi tarihini bilmiyorum. Babam o zaman belki gençmiş. Yol Tavas'tan geliyor.
Evet.
50'ler. Öyle
Yani bu bizim Acıpayam yolu yok. Sabit.
yok, yol mul burla falan yol yok yani.
Ha.
O hani bir
O yolu zaten Cavur yapmış. O Cavur.
bak şeyle, gazmeyle
Ya.
Gazmele.
daha dün kadar o belden berisini ben biliyorum.
Evet.
O virajlar çok, o çamlar kesmişler, cavur ne yapacak? Türk'ün zaten yiyecek onlara. O cavur da tahsilli bir adammış yani. Mesela orada aşağıda hizar var. Suyulan.
İşte o Hizar'ın adını biz Cavur Hizar diyoruz değil mi?
Cavur hizardı.
Cavur'un izarı. Koca Cavur'un
Hizarı,
Cavur'un Hizarı.
izarı değil mi?
cavurun hizarı.
Ha.
İngiliz. İngilizmiş onlar.
Yo, aşağıda
Yunan dediler.
Ha?
muhabbet geçti.
Yunan dediler.
Ya Yunan mı olur ya, Yunan daha dün ha. Onu kim öldürdü?
Benim gaybet öldü dediler.
Hatta adını veren Yorgi dediler.
Nerede biliyormuş onlar ona?
Onu bilmiyorum gari.
Ya.
He.
Onlar bilen kim? Yorgu kimmiş?
Ya şimdi bak.
Yorgu olabilir tamam.
Ha. Ha.
Adını ben onu bilmiyorum. Ama sen İngiliz, Yunan'da bir avuç şimdi ya. Bu dediğimizden 100 sene geçik.
Yani.
Ne 100 senesi ya?
Evet. Daha öncesi var.
Daha önceki var. Bunu sen, o ne demek ya? Onlar işte rastgele yapıyorlar.
Rastgele. Ben dedim Ali dayım bana gidelim dedim ya.
Benden gerisi bilmez o işi.
Ha.
Bilenler öldü.
Evet.
Ben bilenlerden aldım. Tavas tarafından daha aşağıda, o yolları da biliyorum.
Evet.
Aşağıydı gelmi değil. İlk şey belin gediğinden aşağı yap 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 geliyorlar.
Evet.
Onun Kesilen kelestelerin çürüklerini biz başka bir yol yapıldı, orman yol yaptırdı bundan en az 60 sene önce. 60 geçik daha. Onun geçtiği yerden biz yol yaptık. Benim yövmem 2,5'tu.
Evet.
2,5. O cavur kesmiş çamlara, yıkmış, biraz çeşmiş, üstün toprak atmış, hazır.
Lata mı yapmış onları?
Öyle bir bildiğin ya, Dilbar'da minar gibi çamlar.
Lata. Ha bütün çamlar.
Bütün bütün kesmiş, böyle döşemiş. Biz onları tekrar attık. Bu benim dediğim, ben evleneli 60 seneye yakın oldu. 60 seneye geç.
Evet.
65 sene lan. Bu orada şey var gari. Şimdi geliyoruz şeye. Suyla çevriliyor.
He. Bunu nasıl yapmış adam böyle bir he.
O ya su bent yapıyor. O koca su var, şimdi yeni var o su.
Bent yapıyor. Evet var ha.
Önceki su değirmenleri tarzı bir örnek mi?
Hayır.
Ha onu merak ediyoruz biz de nasıl çevirttirmiş onu.
O bak bu şey bak. Öyle tarihi bir şey babam söylerdi. O kenardan mesela üst tarafından bent su alıyorlar.
Evet.
Oradan hani değirmenin obanı gibi aşağıya veriyorlar.
Ha, ben de onu dedim.
Hı.
Ha, veriyorlar. 4 tane bışkı dönüyor. Suyla.
Bu suyun çevirdiği çarkla 4
Yani alttaki çarkı su döndürüyor.
Ha?
tane destere dönüyor.
Destleri dönüyor.
Bugünün bışkısı dönüyor.
Bugün yani şimdi hala ta yok burada 4 tane.
Yok. Hep
Desti,
Tek.
tekli.
tekli, suyla, masrafsız.
Evet.
Orada bir nasıl babamın anlattığı, burada yok oradaki olan teşkilat. Atları, katırları, her şeyler mevcut.
Evet.
Her yükler bu yandan geliyor.
Tavas tarafından.
Tavas, ha, Tavas diyelim ki,
Tavas tarafından, Yorgu tarafından.
Balkıcı şey.
hay hay, onlar köy ya.
Hı. Hı.
Direkt Tavas, Aydın denebiliyor yani.
Nazilli tarafına iniyormuş değil mi? Baha şeyden, Aydın'dan.
Tabii Aydın, Aydın. Aydın oradan katırlarla geliyor, yükle, paralar. Bu bir şehir oraya. Yani hala bozkırlar var orada.
Evet.
Bir şehir. O
Şehir gibi mi yapmıştın yani oraya? Ha.
ya bir de market var. Hindi market deniyor o ya.
He.
Evet.
Un, tuz, her böyle gözde. Orada çok işçi çalışıyor.
Şimdi köylülere de çok faydası olmuş.
Oradaki
Çok bakmış yani.
Tabii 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 tabii.
Çalıştırmış, iş vermiş, para vermiş.
Şey, sonra oradan buradan yatıyor adam. Sabah kalkıp eşyasını, ununu, tuzunu o marketten alıp geliyor. Bu market neyle geliyor? Katırla. Hayvanla.
Yani Tavas'tan,
evet.
Bir şey yok ya.
Aydın'dan katırla getirmiş oraya.
Hani oraya katır, para da öyle. İşte o da yüklen. İngiliz o.
Ne?
Burada Kör Osman denen adam var mı?
Gövaş abla 8 yaşlarındaymış.
Evet.
O Güvenlik anası.
Evet.
Onu demişler ki o değil de onun etrafları bizim bir askerimiz kayıp. O cavur demiş ki orada o mühendis ki o adam öyle rastgele bir adam değil. Ben size bir mektup yazıvereyim. Yunanistan'a mı yazmamışlar? İngiliz'i yazıyor. İngiliz'in grupları neredeyse bırak. Şey altına almışlar. Sarayköy'de İngilizler Aydın ellerinin altında.
Evet.
O mektubun cevabı geliyor. Bak şimdi ulan öyle çabuk gelmez. Askeriniz sağlam fakat engelli. Gözler kör demiş. Ve o geliyor.
O Kör Osman dayı.
Ha ya İngiliz'den eser.
He. Babamın devamlı anlattı değil mi?
Ha işte onu ha, takildi yaptı.
Taklidini falan yaptı. Ha.
O. Rais değil.
Ağaçları çekmek için.
Teleferikten bahsediliyor.
Ha?
O ayrı.
Teleferiği orman mı vurmuş şey mi?
O ayrı. O sonra.
Yok canım telefere o ya o günah.
O farklı bir şey.
O şey kurmuyor o. Sırf yalnız o, bu belden aşacak bunu bilir. Çünkü o ağaçtan rubilir çünkü bu kuruldu. Ondan sonra şey Kuş Tepesi'nde şeye şey attı.
Evet.
Bir usta yaptı o işe. Onu gelmez sıra. Onu da yapacakmış o. O yok.
Yani ray sistemini yapacakmış ama zaman yetmeden gitmiş burada.
Bu bitmemiş, bastırıyorlar.
Değil mi? Ha, bak rahatsız olmuş burada çetelerden şeylerden, Efelerden.
Şey yapıyorlar. Çeteler Atatürk geliyor. Atatürk bunları dağıtıyor, yerleştiriyor. Kuvve Milli.
Kuvayi Milliye.
Bir kanun çıkarıyorlar.
Ha, kanun çıkarıyor ayrı.
Öyle bir kanunu biz unuttuk. Bunlar efele mefele gizli basıyor, alıyor ve onlara kaybediyor. Kalanlar sen ben varan almış, giden almış. Çarkı biri almış, birisini biri almış. Yani onların da bir kıymeti yok burada, keles kısmı. Değil mi? Heh.
Aslında bak aslında onların şu anda hiçbir kıymeti yok sizin için.
Heh.
Fakat bu bizim yaptığımız işlemde altından, zümrütten daha değerli o eski şeyler.
Heh.
Eski tahta, eski çark.
Şimdi çark işte o.
Bunlar bizim için çok kıymetli.
Ya bunun işin daha babamdan kere neçi ihtiyarlar anlattı bana ya.
Tarihi eser onlar şu anda.
Ben de ihtiyarların yanında büyüdüm.
Evet.
Tamam.
Kalenin neresi oluyor?
Koca dere.
Kale dedikleri yeri?
Kalenin ta karşısı Devanlı'nın tabii en yüksek bir tepe.
He.
Orada çama bir yere bağladılar yani telin bir yanına. Tel Şundan kalın.
O teleferik.
Yani kalın bir tel.
Raylı sistemden bahsetmiyorum.
Hayır.
Teleferikten bahsediyor.
Evet.
Teleferik değil bu.
Tamam.
Ha, bu motorlu çalıştı.
Biz onu şimdi teleferik diyoruz.
Öyle ceyran.
Alıp gidiyor getiriyor ya havada.
Ha. Oradan tomrukları alıyorsun.
Onu şimdi biz teleferik diyoruz gari.
Ta gittiği yerde hatta çok derin. Oraya yol varmadı. Yol varmadığı için oradan karşıya buraya.
Hmm.
Şimdi bizim, sen bilirsin orayı şeye. Çetmigırı.
Çat mı kırıldı? Ha.
Çetmigırı'na oradan alıp geliyor o bu telle motor çekiyor. Bir de motorun çektiği şey var. Ana tel var, onu ben bilmem, biz bay büyüğüz. Oradan çekiyor. Bazısını getiremiyordun. Şey vardı, en eski şoförlerden. Akif Talip Özkan'ın babası.
Ha, Talip Özkan'ın babası Akif dayı.
O babası çok
Talip Özkan'ın babası. He.
Akif, ha.
eski şoförlerden o.
Hmm.
Belki yalan olmasın, başmüdürlük, ormanın başmüdürlüğü Muğla'da. O zaman falan belki şoför o.
Ha.
Şimdi bu adam o zaman daha o şey Talip Özkan ortaokullarda okuyordu.
Evet.
O çekiyordu. Şoför yok, araba yok burada. Değil mi? Ciple.
O adam cible o getiriyor.
O kapı kadar kalıyordun. Kapı kadar böyle. Oradan berisin cip çekiyordun. Ama eski kısa ciple.
Eski ciple.
Başka yok zaten.
Evet.
Oraya da bu yolu da hani Çatığa kadar bak orada yanılmayalım.
Bunu orman yaptığı işlem değil mi bu?
Hayır. Dur. Orada dur. Ne o Çakır'ın karşısında köy? Oraya
Öğren. Öğren mi?
Bıtırak.
Bıtırak.
Ha bu trek.
Bıtırak'ın yanında adamın fabrikası varmış. Fabrika derken Sizar.
He.
Bu yola oradan bu yola böyle yapı yapı eğitim ne kadar diyelim at arabasını sıkacak kadar. Duydun mu?
Oradan şu Ören'den Söğüt Yaylası'ndan mı geçmiş?
Hayır.
He.
Bak şeyden oradan aşağıdan geçiyor. Bıtırağın aşağısından Ören çayının yanından
Tamam, şimdi buradan malzeme sardı.
dur.
Sizin güneydeki Söğüt Yaylası'ndan mı gidiyor?
Şimdi bak biz fabrikadan bahsediyoruz.
Tamam.
Aşağıdan başladı ha. Yukarıda.
Aşağıdan başladım ben. Tepeden başlamadım.
Tamam.
Çakır'ın karşısından başladım. Oradan bir yol şey geliyor. Ne o Güney'in ekizine? Yani Kavacık'tan oradan Güney Deresi'ne geliyor.
Kavacık mı?
İşte yani bir at arabası geçecek kadar. Oradan bu şey gidiyor. Söğüt'ten Geyran Yaylası'nı aşıyor.
Tamam. Yolu biliyorum.
Oradan Çatak'ta kalıyor.
Şimdiki yol
Tamam, yolu biliyorum.
O bu şeyin steşler deniyor yoluna.
yani. Şimdiki yolun şeysi.
Steşler deniyor.
Onlara.
O yola o zaman da Ganıyla geçmiş değil mi?
Tabii Avustun gelmiş oralar yine az çok.
Sonra daha sonra ilk önce Gana at arabası vesaire.
Sonra o adam batırmış gari.
Ha.
Onur gari ondan kere Araplar çıktı. Avustun'la.
Ağustun arabalar vardı.
Ha, bildim cipler.
Cip değil.
Ağustun.
Avustun.
BMC'nin bir değişi. Değil mi? Ağustun'da.
İşte ilk Avustun çıktı.
Evet, biliyorum.
İzmir, İstanbul'da varmıştır büyük de.
Evet.
Buraya son sorunların son şeysi.
Evet.
BMC'lerden önce.
Buradan böyle onun üstüne daha sonra biz falan bayağı büyüdük. Oradan tekrar yol başladı. O staşların yaptığı yoldan biraz da devlet genişletti.
Destek yaptı devlet ya.
Hatta burada 50'de Menderes geçtikten sonra köylüler tabii akşam namazı, sabah namazı. Başka yer iş yok ama. Değil mi? 3 lira, 5 lira yövmiye. Kısım kısım böyle. Ya dediler ki büyüğün önü gelir insanlar o milletvekillerine. Vekilim ya para demin ne? Sabah namazı, akşam namazı oluyor. Bu işi ne yapacağız dediler de hani. Bir dakika dedi köylüler. Tamam akşam namazı, sabah namazı, akşam namazı yürüsün iş. Fakat memlekette yol yok. Biz para verelim dediler milletvekilleri. Siz o zaman 3,5 liraydın baş yövmiye 5 liraya çıktı. Bunu böyle anlatsalar görsem ben onlara. He? Rastgele konuşuyorlar.
Evet.
Ama biz onları sormadık.
Biz onları sormadık da şimdi seni soruyoruz.
Bizim sorduğumuz
Seni soruyoruz
Yine
şey
şimdi.
bilmezler.
ya bilirler bilmezler o ayrı bir şey.
Ha.
Benim aradığım sendeki aradığım ne biliyor musun?
Ha, ha.
Sadece yukarıdaki bana anlatıvereceksen anlatıver. Cavurla alakalı, Cavur Hisarı'yla alakalı, Terefel'le alakalı.
Terefelek o dediğimiz mi?
He.
Ha, o yok. Onu yapacağımış. Bu belden aşıracakmış onu. Teli çekecek. Bak. Motor çekiyor ona. Şöyle bir motor.
Yani ona koca cavur yapacağım ömrü yetmemiş.
Ya cavur yapmam ya. Bak.
Ama ben bir adamın birinde
Sonra orman yapmış.
Ha.
şimdi şöyle söyleyeyim. Ben o adamı tanımıyorum.
Ha.
Akalan'dan beri saptım.
Ha.
Yolda bir adam duruyor.
Ha.
Ben dedim bu tarafa gidiyorum. Bin bakalım dedim. Ben bindim. Ben oluk başladı dedi.
Öyle.
Kim bilir kim? Hindi görsem yine tanımam. Anlat bakalım Cavur Hisarı'nı dedim ben.
Ha.
Cavur Hisarı'nı anlat deyince özet Akalan'dan Keleçi'ye gelene kadar Cavur Hisar'ı dinledim ben.
Ha.
O adamın anlattığı bana şu. Buraya gelen o cavur her kimse Yunan, İngiliz, Fransız her kimse Geyran Yaylası'na yerleşmiş.
Ha. Yerleşti.
Orada bugünün işletmesi olan ormanın deposu gibi kereste işletmeciliği yapmış. Doğru mu? Kereste. Bu kerestelere çamları kesmiş, belli bir ölçülerde ölçmüş, stoklamış.
Keleste.
Ondan sonra bir hizarı varmış. Bu hizar dört bıçaklıymış.
Ha, ben dediğim gibi.
Tamam mı?
Ha.
Bu dört bıçaklı hizarla istediği ebatta, istediği şekilde oradaki kestiği ağaçları doğruyormuş.
Ha.
Doğradıktan sonra bu kerestelere,
Aleykümselam.
Ha.
bu doğradığı malzemelere, mesela çatı malzemesi, bilmem ne malzemesi, onları oradan hazırlayıp Tavas tarafına aktarıyormuş.
Ha. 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 Yalan. Aktarımından gidiyor.
Ama yani ne kadar bir kere
Aktarmak istiyor.
İşte.
de aktardıysa aktarmış oluyor.
Hayır. Bak. Bastırıyorlar yani.
Ama yol yapmış.
Ha?
Oraya yol yapmış.
Yol bitmedi.
Bitti ya da bitmedi. Ama yol yapmış değil mi?
Bitmedi. Yol yarım.
Yapmaya çalışmış diyelim.
Hala belli.
Ama yolu çalışmış. Yol yapım çalışması başlamış mı?
Hayır, yol çalışmadı. Yalan atıyor.
Yani yalan atıyor değildir. Onu herkes...
Sabit yol. Bak hepsi de öyle dedi. Sen yanlış, sen öteki adam. Dediler ki yolu bitiremeden gitti dediler.
Bitirmeden.
Yol bitmediğine göre hiçbir şey götürememiş.
Tamam, şey doğru. O Hizar babam dediği doğru bak. 4 tane ebatına göre bışkeniyor, su çeviriyor buna.
Evet.
Bunu yapıyor, hazırlıyor da aşıramıyor.
Götüremeden gitmiş yani.
Ya öbür yan zaten yolu öbür.
Kaçmış.
Ama bu adam kaç yıllarında, kaç yıl kalmış aşağı yukarı buraya?
Onu bilmiyorum şimdi. Ona
Herhalde bizim tahminlerimize göre, ben dinlediğim amcalardan dinlediğim tahminlere göre ben şöyle söylüyorum. 1910'lu yıllarlık 30'lu yıllar arasında.
hayır.
23'tü falan gitmiş.
Hayır, o 1910 olur mu abim ya? Zaten bak 1950'de Menderes geçer.
Tamam.
Tahta. Fakat bu tekli hükümet zamanında. Bak işte ondan sonra zaten bu tahminim 30 olur, 40 olur, 50 olur, 20 sene.
Evet.
Bunu Atatürk 23'te Cumhuriyet kuruyor zaten.
Tamam.
Kurduktan kere bunlara elliyorlar.
Ama bunda eşkıyadan mı kaçtı? Atatürk'ün kurduğu hükümet şeyinden mi kaçtı?
Atatürk de onları serbest ediyor. Kanun çıkarıyor.
Takas dedikleri o.
Kuve Milli kanunu çıkarıyor.
O oraya gidecek. Hı. Onlar ülkesine gidecek.
Kuve Milli. Hatta şey, hayır.
Oradaki Türkler buraya gelecek demiş.
Kuve Milli kanuna şeydi içine. Celal Bayar'la birlik onunla barbağa çalıştı onunla.
Hayır.
İnönü o 50'ye kadar.
Halil dayı. Halil dayı. Bizim o çıkan kanunda şu. Öbür ülkelerle anlaşmalı Türkiye'deki yabancılar kendi ülkelerine gidecek. Oradaki Türkler buraya gelecek.
O sonra evvel ellemişler bunu öyle olsun diye paraya hala tavır paralıyorlar. O parla murla o adam belki mi öldürdüler bilmiyoruz yani. Yani böyle de demeyelim, orada şey var da şey o adam nereye gitti belli değil.
Ya bunlara
Ya herkes bir şey söylüyor. Şimdi sen bildiğini anlattın.
Ha.
O adam bildiğini anlattı. Öteki bildiğini anlattı. Biz bunların içerisinden bir özet çıkaracağız.
Özeti sen benim dediğim bak. Bırak sen. Mala hazırlık aşıramadı. Babam anlattı bunları ya. Daha babam büyükleri var ya. Mesela babam öyle çalışmıyormuş. Dedem çalışıyormuş.
Köylü adam gittikten sonra köylü varan sarmış.
Paylaşmış. Ha, kele. Ha var ha. Ha kelesi çok gayrı.
Köylü varan sarmış.
Keles çoğumuş. Yeni kadar çürüğü vardı. 1968'de orada kesim oldu. Ben askerde geldim.
Evet.
Ha 66'da şey onlar bu daha hala ta vardım çürük. Biz orada ben bir ay bulmuştuk.
Adam demek ki bayağı bir biriktirmiş bir şey.
Tabii ya çünkü bak
Abi oradaki kerestleri gidecek. Çanan içi.
Götüremeyince de hepsi kalmış.
Net götürmeyince paket.
yol yok, patik yol var ya sen bırak.
Neden kestiyse bu da götürmeyecek ne kesti?
Şimdi bak burada. Ulay etmen dedim. Ben orman çalıştığım için şeflerle gibi. Çatak'tan beni şefin biri aldı. İşte arkadaş dedi, bir şey sen onu bileceksin. Kemal Civcioğlu.
Civcioğlu'nu çok duydum da görmedim.
He. Seninki içeri alamayacağız dedi. Misafirimiz var dedi. Ne bileyim ben. O var gelin oturdu şeye. Şey geldik. Ne o? Demin anlattım.
Çetmigara dediğin yer.
Ya ileriden vargel atıyordun ya.
He.
Çatgırı. Orada iki kişi çentilerle.
Çetmigara mıydı?
Var gel dediği teleferik.
He, teleferik.
Teleferik işte o Çetmigara dediğimiz yer.
He, işte öyle deniyor. Orada aga nasıl oldu dedi. Kastamonu'ydu o. <laughs> Aga burada maden mi oluyor ya dedi. Bak şuracık dedi madenciler var dedi. Karismeller dedi.
Hmm.
Onların mühendisi buraları yoklamadı mı dedi. Aga ben onu bilmem dedi. Olmaz dedi. Sonra bir muhtar oldu. Çatlak bir şey. Maden varmış bir şeyler bir şeyler. Bak sen.
Ondan aradığı madem başka bir şey oldu bile.
Bunu anlatın sen.
Şimdi oraya Bostansaki bir köymüş.
Evet. Bir köy var yani kanyonun üstünde bizden tarafta.
Köy. Bildiğin köy. O dağlar ekilip dikiliyormuş.
He. Tabii benim bizim kayınpederin tarlaları var orada. Yani köylerin daha var.
Bu sefer Akşar'dan bir onlar da avı çıkmış. Tavşan avına.
Ha, bak buraya gidin sen.
Kadının birine su istemiş. O kadın da almış gelmiş, vermiş. İçmiş. Hiçbir şey yok. Onların aynı onu içinden o kadının eşini şikayet ediyor.
Senin karı başkalarıyla su verdi konuştu demiş.
Ha. Su verdi, onlarla işi var. Öyle bir şey de yokmuş yani. Yokmuş. Sen gitse o avcıya o karının kocası vuruyor.
O vurdu diye bu sefer onlar geliyor buraya hücum ediyor. Bunlar buradan kaçıyor.
Evet.
Hani şeyde
Bozdan mı ne dedin mi?
Gireniz bak oraya Gireniz deniyor ya.
Ha, Gireniz.
Gireniz köyüymüş o da demek.
Aydın'da Gireniz köyü kurmuşlar buradan gidip de.
Ha, oraya hindi ben gidip görmedim.
Biliyor musun? Şimdi Pamukgöre.
Öyle mi bilmem.
Şimdiki adı Pamukgöre.
Ha bilmem.
İşte o bizim buradan kaçıp giden insanlar.
Buradan kaçıp gidenler o. Ama böyle bir şey yokmuş yani. Yok.
Yani kadına şey yapmışlar ya, kışkırtmışlar kocasını, adam vurmuş gelen avcıları.
Ha, adını yap su istemiş ya.
Ha, öyle bir kötü bir şey yokmuş yani.
Kötü bir şey yok. İşte o münafık denenin mesele bu gari. Adam orada şikayet ediyor. O avcıyı mı kızdı?
Evet.
Yok
O aileme gıcıktı.
o aileyi mi kızdı? Oraya viranalık etmiş. O evler oradan. Hatta o evlerin ha
Daha mezarlar falan çokmuş orada. Mezarlar çokmuş orada. Yusuf dayı anlatıyordu da biz.
şeyler o köy başa doğru geliyor musun?
Geliyor geliyor.
Şey Asarlık başı.
Yaylaya kadar geliyor galiba.
Oraya da geçiyor. Büyümüş o köy.
Evet.
O inlerin başları hindaşla düzülmüş hazır.
Sizin, ben orada dedim ya.
Kanyonun hemen yan tarafında.
Komutanım. Ben orada dedim ya, köylü olarak yapacağınız tek şey var. Cavurhisar'ın kalıntılarında iyi kötü kim dese Ahmet dese Mehmet dese yukarıya götüreceğiniz koyacaksınız. Hepsi bu.
Neye?
O biraz zor bulunur o da.
Neye?
O Cavurhisar'ın kalıntıları yok mu?
Gavurun Hizar'da kalan işte çarkı murku varsa diyor.
Yok, o yok.
Oraya koymak lazım diyor.
Onu varsa aldılar. Çünkü uyanıkla
Ha, alanlarda bulunursa eskilerden.
Yani ne varsa hani atıyorum falancı da huvamış.
yok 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 yok.
Alacaksın gideceksin atacaksın.
Mesela bir tane lata almış.
Ha, o ağaçlar çürümüştür de.
Bende var.
O mesela demir.
Olsun. Bir tane orada bu ağaç oradan kalma diyeceğiz. Veyahut da bir çark.
O demir varsa var, o da sahiplenmiştir, çıkarmaz adam.
Eski bir yapı. Çıkar, hani işte çıkarırsa götür.
Çıkarmaz ona. Çok demir.
Toparlayalım komutanım.
Ha.
Gidelim senin oraya.
Gidelim. Ali dayı.
Evet.
Güzel bir sohbet oldu.
Evet, teşekkür ettim geldiğiniz
Evet,
Köy adını güzel oldu.
için. Ha?
hasta.